Arkadaşlar merhaba. Jandarma Genel Komutanlığı sekiz bin uzman erbaş personeli alacağını duyurdu. Ee, birçok arkadaşımız bize başvurunun nasıl yapılacağını, nereden yapılacağı ile ilgili mesaj attı. Ee, bu arkadaşlarımıza yardımcı olmak için kısa bir içerik oluşturmaya karar verdik. Burada arkadaşlar başvuru nasıl yapılır, nereden yapılır kısa bir şekilde sizlere anlatacağız. Öncelikli olarak Google e, arama motoruna geliyoruz ve buraya jandarma Pertem yazıyoruz. Tıkladığımızda burada ilk başta çıkan sayfa Jandarma Genel Komutanlığı'nın Personel Temin Merkezi'nin resmi internet adresi. Buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, duyuruları ve başvurusu devam eden ilanları görmekteyiz. İlk baştaki uzman erbaş teminine tıklıyoruz. Ve bizi E-Devlet kapısı üzerinden giriş yapmaya yönlendiriyor. Buraya T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazıyoruz. Giriş yap dediğimizde iki aşamalı kimlik doğrulaması istemekte. Burada şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. E-Devlet üzerinden ilk defa bir sınava başvuru yapıyorsanız burada iki aşamalı kimlik doğrulaması isteyecektir. Bunu e, aşmak için arkadaşlar P T T'ye başvuru yaparak oradan e, bu e, aşamanın açılması gerekmekte. Bunu açtıktan sonra buraya cep telefonumuza gelen S M S'i giriyoruz. Giriş yap diyoruz. Ve bizi bir önceki sayfaya benzer bir e, sayfaya yönlendirdi. Şimdi burada e, başvuru sürecine geçmeden önce aşağıda kimlik bilgileri yer almakta. Buradaki arkadaşlar kimlik bilgilerini e, tek tek kimlik bilgilerimden başlayarak fotoğraf bilgilerim, adres ve iletişim bilgilerim ve aşağıya doğru arkadaşlar en son bölüme kadar tek tek güncelliyorsunuz. Çünkü birçok adayın başvuru yapamamasının sebebi buradaki bilgilerin güncel olmamasından kaynaklı. Böyle bir hatayla karşılaşmamak adına buradaki bilgileri tek tek güncelliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar buradaki başvuru bilgilerine geliyorsunuz. Başvuru bilgilerinden başvuru sürecindekiler kısmına tıkladık ve başvurusu devam eden sınavları görmektesiniz. Ee, ilk baştaki iki bin yirmi altı yılı Jandarma Genel Komutanlığı Uzman Erbaş teminine geliyoruz ve başvuru yap diyoruz. Başvuru yap dediğimizde şöyle bir hatırlatma yer almakta. Bildiğiniz üzere uzman erbaş temininde adaylar iki tercih yapabilmekte. Buradaki iki tercihten bir tanesinin arkadaşlar lojistik branşına olma zorunluluğu var. Şayet bir tane tercihiniz lojistik branşına olursa bunun yanında arkadaşlar jandarma, at bakıcısı, bot serdümeni, sıhhiyeci, muharebe, muhabere, havacılık ve bando branşlarına da tercih yapabilirsiniz. Ancak lojistik branşına tercihiniz yoksa sadece bir tercih hakkınız bulunmakta. Bunu e, sistem bize hatırlatıyor. Aşağıya doğru indiğimizde E, başvuru yapacak adayların e, gerekli şartları yer almakta. Şartları inceledik ve bunları taşıdığımıza karar verdik. Aşağıda okudum onaylıyorum e, butonu yer almakta. Buraya tıklıyoruz ve sonrasında devam et dediğimizde arkadaşlar bizi e, başvuru süreciyle alakalı sayfaya yönlendirmekte. Buradan e, başvuru yapacağımız sınıfı ve branşları seçerek sürecimize devam edeceğiz. Burada ben devam et dediğim zaman e, yaş faktörünü karşılamadığım için böyle bir ekran karşıma çıkmakta. Ama siz de dediğim gibi başvuru yapacağınız sınıflar ve devam edeceği sayfa yer almakta. Buradan başvurunuzu devam ettirebilirsiniz. Burada arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz. Başvurunun nasıl yapılacağı ile ilgili, nereden yapılacağı ile ilgili merak eden arkadaşlara umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.